Arkadaşlar merhaba. Uzaktan Eğitim İlkokul kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz Türkçe, konumuzsa şiir okuyalım. Öncelikle sizin için hazırlamış olduğum bir şiir var. Bu şiiri dikkatli bir şekilde dinlemenizi rica ediyorum. Bayrak. Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağım. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızının ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün kızıllığında ısındık. Dağlardan çöllere düştüğümüz gün gölgene sığındık. Ey şimdi süzgün, rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim. Senin altında doğdum, senin altında öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim. Yeryüzünde yer beğen. Nereye dikilmek istersen söyle, seni oraya dikeyim. Arkadaşlar, düz yazı yazdığımız zaman alt alta her bir sıraya biz ne diyorduk? Satır diyorduk değil mi? Peki şiirde de yine alt alta sıralanmış cümleler görüyoruz. Bu cümlelerin her birine de biz dize diyoruz. Evet, şiirler dizelerden oluşur. Ve dört dizenin alt alta gelmesiyle bir dörtlük oluşur arkadaşlar. Şimdi size okumuş olduğum bayrak şiirinin ilk dörtlüğünü beraber okuyalım ve inceleyelim. Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü. Burası birinci dizedir arkadaşlar. Alt tarafa geçersem ikinci dizeye geçmiş olacağım. Kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. İkinci dizedir. Işık ışık, dalga dalga bayrağım. Bir alta geçtim. Üçüncü dizeyi okudum. Ve bir dörtlükteki son dize dördüncü dizedir arkadaşlar. Bir dörtlük dört dizenin alt alta gelmesiyle oluşur. Dördüncü dizeyi okuyup dörtlüğümü tamamlamak istiyorum. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Böylelikle az önce okumuş olduğum bayrak şiirinin ilk dörtlüğünü sizlerle bir kere daha paylaşmış oldum. O zaman soruyorum. Şiirlerde alt alta yazılan cümlelere, sözcük gruplarına ne denir?
Dize. Dize denir. Doğru. Bir kere daha soruyorum. 4 tane dizenin alt alta gelmesiyle oluşan şiir bölümüne dörtlük denir. Doğru. Aferin arkadaşlar. Arkadaşlar, az önce okuduğum şiirin başlığı bayraktı. Bunu sizinle paylaşmıştım. Peki şiirleri yazan kişilere ne denir? Arkadaşlar, şiir yazan kişilere şair denir. Az önce okuduğum Bayrak şiirinin şairi Arif Nihat Asya'dır. Evet, nasıl ki kitapları yazan kişilere yazar deniyorsa, şiirleri yazan kişilere de şair deniyor arkadaşlar. Peki. Evet arkadaşlar, size şiirle ilgili küçük bir bilgiyi daha paylaştıktan sonra dersimi bitireceğim. Şiirlerde düşünce, bilgi ve olaydan daha çok duygular anlatılır. Bir düz yazı okuduğumuz zaman bununla alakalı, bu düz yazı ile ilgili veya bir hikaye okuduğumuz zaman bu hikaye ile ilgili hikayeden ne anladığımızı ortaya çıkaran bir ana fikir bulmaya çalışırız, değil mi arkadaşlar? Ama şiirlerde bu böyle değil. Şiirlerde daha çok bir duygu anlatılır. Özlem, heyecan, hasret, vatan. Şiirlerde daha çok böyle duygular anlatılır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Morpa Kampüs'teki derslerimize geçebiliriz. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın.